Bir bereket kıssasıdır diyor. Değerli kardeşlerim, bu bereket demişken bereket nasıl hasıl olur? Bununla ilgili başka hangi rivayetler var? Aleyhisselatü Vesselam'ın bize irşad ettiği, gösterdiği neler var? Onlara bakalım şimdi. Bu bereketin hakikatini, faziletini belirten bakın birkaç tane hadis. Tirmizi'de rivayet ediliyor. Sahih bir hadis. Diyor ki aleyhissalatü vesselam, zeytin, zeytinyağı yiyin ve onunla yağlanın. Çünkü o mübarek bir ağaçtır diyor. Mübarek, bereketli bir ağaçtır. Yani zeytin ağacı çok bereketli bir ağaç. Zaten Kur'an'da Allah Azze ve Celle ne yapıyor? Yemin ediyor. Ve tini ve zeytun. Tine yani incire, aferin, ve zeytine yemin olsun diyor. Ya Allah-u Teala bir şeye yemin ettiği zaman değerli dostlar, onun ne kadar önemli olduğunu ifade ediyor. Evet. Vel asr yemin ediyor mesela. İkindiye yemin olsun ki. Evet. İkindiye ve şems vel kamer. Güneş ve aya yemin olsun. Bunların ne kadar Allah Azze ve Celle'nin büyük ayetleri, büyük ayetleri ve işaretli işaretlerinden bir olduğuna delillik ediyor bunlar. Herkese zeytin ve ondan edilen, elde edilen zeytin ağacından elde edilen yağ da böyledir diyor. İkinci hadis Ahmed İbni Hanbel'de geliyor. Diyor ki aleyhissalatü vesselam, tabağın diyor kenarlarından yiyin, ortasından yemeyin. Çünkü bereket ortasına yağar. Yani bir tabak geldi. O tabağın kenarından, bize yakın olan yerden, önümüzden yememiz gerekiyor. Ortaya dalmamamız gerekiyor. Yani şimdi bir but varsa veya şöyle güzel bir et parçası varsa hücum ortaya e, dalıyor mesela çocuklar filan. Tabii büyüklerden de yapan oluyor. Bu hadisi bilmedikleri için bu kesinlikle doğru değildir. Berekete engel oluyor demek. Bereket ortaya yağıyor. Onun için bu bir adaptır. Bereketin hasıl olması için tabii bu sebeplerden biri. Besmele ile başlanacak, sağ elle yenecek vesaire. Aynı zamanda tabağın kenarından yenecek. Üçüncüsü, aleyhissalatü vesselam diyor ki İbn-i Mace'de gelen bir hadiste, toplu yiyin, parça parça yemeyin. Yani ayrı ayrı yemeyin. Bir kişinin yiyeceği şey iki kişiye yeter, iki kişininki üç kişiye yeter, üç kişininki dört kişiye yeter. Topluca yiyin, parçalanmayın. Çünkü bereket cemaattedir. Evet. Bir başka hadiste daha önce söylemiştim. Adamın birisi geliyor, şikayet ediyor.
Ey Allah'ın Resulü, biz yiyoruz ama doymuyoruz diyor. Siz herhalde parça parça ayrı ayrı yiyorsunuz diyor. Yemeğe birleşilmesi gerektiğini, topluca tek bir kaptan yenilmesi gerektiğini söylüyor. Yani önemli bir mazeret yoksa tek bir kaptan yenmesi lazım. Dördüncüsü değerli kardeşlerim, Nebimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan gelen bir başka hadis Müslim'de geliyor. Sizden birisi yemek yediği zaman parmaklarını yalasın. Çünkü o yemeğinin içerisinde bereketin nerede olduğunu bilemez. Yani en son eller yağlandıysa ellerimizi yalarız, ondan sonra yıkarız. Yani eli yalayıp da üstümüze, başımıza, saçımıza, sakalımıza sürmek değil kastedilen, bereket gelsin diye. Eli yalayacaksın. Yani yemeğin bereketi diyor Aleyhisselatü Vesselam belki oradan geliyor. Siz bilemezsiniz diyor. Bu bir sünnet. Yani kim ne derse desin. Ne kadar yadırganırsa yadırgansın. Bu bir sünnet. Şayet yağlandıysa bu şekilde bu sünneti ihya etmek lazım. Evet. Dolayısıyla kardeşlerim bereket Allahu Teala'dandır. Allah'ın işidir. Allah Azze ve Celle yemekleri, içecekleri, rızıkları ve birçok hayrı bereketlendirir ki bu onun bir e, kerametidir. Dolayısıyla bu kıyamete kadar Müslümanlar arasında bereket hasıl olmaya devam edecektir. Evet. Ama bereketi celbeden, gerektiren sebepler yerine getirildiği sürece. Hani hepimiz şahit olmuşuzdur. Ya Rabbim bereketlendirdi. Elhamdülillah. İşte Allah'ın bereketiyle bazı şeyler oluyor. Eksilmiyor. Hemen arkası doluyor gibi ifadeleri kullanıyoruz değil mi? Vallahi Allah Azze ve Celle ikram ediyor. Farkında olmuyoruz. Veya oluyoruz. Evet.